İmam Rıza, Hazreti İmam Ali bin Musa aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu buyurdu ki, Hızır hayat suyundan içti ve kıyamet gününe kadar ölümsüz oldu. Hızır bize gelir, selam verir, biz onun sesini işitiriz. Bak, sesini işitiriz, dikkat edin. Fakat şahsını göremeyiz. Birisi geliyor, ses, konuşma var ama görünmüyor. O bahsedildiği yere gelir, sizden kim onu zikrederse onun üzerine selam versin. O her sene hacca gelir, haccın bütün amellerini yerine getirir, Arafat vakfe yapar, müminlerle beraber dua eder. Allah Hızır Aleyhisselam'ı Kaimimiz Muhammed Mehdi'nin gaybeti döneminde yalnızlık, yalnızlık çektiği, Allah Hızır'ı Kaimimiz Muhammed Mehdi'nin gaybetinin dönemindeki yalnızlık çektiği zor günlerinde arkadaş yapar, yalnızlığını giderir. Yani işlerin halledilmesinde her yere devreye girer diyor. Kemalüddin Şeyh Saduk sayfa üç yüz doksan bir. Demek ki Mehdi ile Hızır sık sık bir bağlantıya giriyorlar. Benim anladığım bu. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam şöyle buyurur. Bu meselenin sahibi İmam Mehdi bir yalnızlık döneminden geçecek. Yani insanlar onu yalnız bırakacaklar. O yalnızlık döneminde korumaya ve güce ihtiyacı olacağı, bak korumaya ne zaman? O yalnızlık döneminde korumaya ve güce ihtiyacı olacağı ve ona zarar verilmemesi için yanında otuz kişi bulunacaktır. otuz talebesi bulunacaktır koruma olarak. Onlar için İstanbul ne güzel bir ikametgahtır diyor.
Maşallah.
Daha ne desin Peygamberimiz? Biharul Envar cilt elli iki sayfa yüz elli üç hadis numarası altı. otuz koruması olacak diyor Peygamberimiz Mehdi'nin. otuz. Demek ki tehlike büyük.
Evet.
Evet. Kaim Muhammed Mehdi'nin yardımcıları onun için Allah tarafından saklanmıştır. Münafıklar gitse de Allah onun yardımcılarını ona getirecektir. Allah'ın ayette bildirdikleri onlardır. Şeytan Allah'a sığınırım. Eğer bak, Eğer bunları tanımayıp küfre sapıyorlarsa, andolsun biz buna karşı inkara sapmayan bir topluluğu vekil kılmışızdır. Bak, eğer bunları tanımayıp küfre sapıyorlarsa, yani Mehdi'yi bilmeyip, anlamayıp küfre, münafıklığa sapıyorlarsa, münafıklığa yöneliyorlarsa, inkara sapmayan, münafıklığa sapmayan bir topluluğu biz vekil kıldık diyor Allah. Allah münafıkların yerine kendisinin onları sevdiği, onların da kendisini sevdiği müminlere karşı mütevazi, kafirlere karşı ise güçlü ve onurlu, Allah yolunda çaba harcayan ve kınayıcının kınamasından, alaycının alayından korkmayan bir topluluk getirir. Maide suresi elli dört. Beklenen Mehdi, Alamah Muhammed Bakır El-Meclisi Biharul Envar, cilt on üç, hadis numarası yüz altmış, cilt elli bir, elli iki ve elli üç. Gaybet kitabı, İmam Mehdi on ikinci İmam, bölüm iki.